Herkese merhaba Top Eleven buralarım. Bu oyun, bu videoda M C'yi değerlendireceğiz. Bir M C nasıl olmalı, hangi mevkiler verilirsek koyu griler nasıl oluyor ve M C oyun tarzı anketimizin sonuçlarını paylaşacağım. Ve hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar düz bir M C'de, yani şu şekilde gördüğünüz düz bir M C'de koyu grileri ancak bu şekilde baya baya gördüğünüz gibi fazla oluyor. Peki bu koyu grileri çok değerlendirmek de istemeyebilirsiniz siz. Yani koyu griler iyi mi kötü mü, bu tamamen sizin değerlendirmenize kalmış bir durum. Koyu grileri fazla olduğu zaman oyuncu, örnek olarak ben altyapıdan oyuncu çıkartıyorum. Eğer tek mevki çıkartırsam koyu griler daha fazla olacağı için burada gördüğünüz gibi bu sefer gelişimi daha kısa sürecek. Yani, yani koyu grilerle açık griler arasında bir denge olması lazım. En az yüzde elli fark olmalı koyu gri ile açık gri arasında ki oyuncu daha güzel, verimli bir şekilde oynayabilsin. Eğer koyu griyi merak ediyorsanız M C mevkisi düz bir şekilde çıkarttığınızda bu şekilde olacak. Ve eğer e, M C'ye mevkilendirme yaparsanız, ki şurada gördüğünüz gibi hepsinde bir grafik çalıştım. Burada M C mevkilerine çift M C verirseniz bu sefer de oyuncunun yani koyu grileri bunlar oluyor. Yani gene fazla. Eğer M C, M R, M L verirseniz, yani M C, M R ya da M L verdiğinizde böyle olacak. Ama M C'ye sadece D C verdiğinizde bu sefer de orta ve bitiricilik kalıyor ki bence en ideali. Çünkü orta ve bitiriciliği zaten M C pozisyonunda çok kullanmıyoruz ki. Benim anlayışımca orta sahada bir oyuncu, yani biri hücumsuluğu olmalı, şöyle M C A M C olmalı, diğeri de M C D M C olmalı, defansif olmalı yani. Oyuncular ki daha efektif olabilsinler. Benim öngörüm bu şekilde yani. Herkes, her menajer kendi tarzınca değerlendiriyor olacak. Ama M C, D C, D M C'de bu şekilde olurken A M C verirsek eğer bu sefer gördüğünüz gibi güç ve agresiflik de koyu gri kalıyor. Koyu griler ne kadar az kalırsa oyuncu o kadar uzun süre verimli kaldığını düşünüyorum ben. Eğer üçlü mevkiler vereceksek eğer M C, D M C, M R, M L verdiğimizde sadece bitiricilik e, koyu gri kalıyor, bitiricilik gelişmemiş oluyor. A M C verirsek ki D M C mesela iki yönlü orta saha oyun tarzında bence çok ideal bir e, mevkilendirme. Çünkü böylece sadece ortası koyu gri kalıyor ve oyuncu hem defansta hem ofansta etkili olabiliyor. Eğer M C, A M C, A M R, A M L verdiğimizde güç ve agresiflik koyu gri kalıyor. M C, D M C, D C verdiğimizde ise çok bir farklılık olmuyor. Yani E, cidden şuna baktığımızda yani şunla şunun arasında hiçbir fark yok. Bununla bunun arasında hiçbir fark yok. İkisinde de aynı şekilde orta ve bitirici, bitiricilikler gördüğünüz gibi sadece koyu gride kalmış. Başka da bir değişiklik yok. Üçlü mevkilerde M C, M R, M L veya A M C verdiğimizde güç ve agresif kalıyor. Yani bunu deneyen var mı? M C, M R, A M R ya da M C, M L, A M L'de verdiğimizde kafa vuruşu mesela aktif olmuyor bu durumda. Ki bence kafa vuruşu önemli bir oyuncuda. S T verdiğimizde M C, A M C, S T verdiğimizde ise orta ve agresiflik düşük kalıyor. Yani benim ideal tercihim, siz de tercihinizi yorumlara yazın lütfen. Yani bence ikili mevki kullanacaksam eğer M C, A M C, M C, D M C idealdir. Ve gene ikili mevkiler için M C, A M C olabilir. Bir oyuncu defansif, bir oyuncum orta saha hücum anlamında yürüyebilir. Eğer daha böyle farklı olacak derseniz ki zaten daha böyle hücum versiyonu, versiyonu yüksek olsun derseniz bu sefer üçlü mevkilere vermek gerekiyor. Üçlü mevkilerde de gene en ideali yani biri bu arkadaşlar, bir de bu koyu grilerin en az kaldığı pozisyonlar olarak siz de kendi takımınıza buna göre değerlendirebilirsiniz. Siz M C'nizde mevkilendirmelerde olmazsa olmazınız nedir? Yorumlara yazarsınız lütfen. Biz gelelim düz M C'mizin bu sefer de farklı versiyonu olarak e, oyun tarzında mesela bir değerlendirme yaptık. Oyun tarzında bir anket yaptık. Anketimizde ise kanalımızın hemen topluluk kısmında anketimizde en çok oyu alan iki yönlü orta saha oldu. Yani elli sekiz kişi oy kullandı. Yaklaşık yarısı bu kişi iki yönlü orta saha dedi. Diğerleri de aslında birbirine yakın ama iki yönlü orta saha benim de beğendiğim, şahsen orta sahada en çok efektif aldığım şey kesinlikle iki yönlü orta saha. İki yönlü orta saha, bu yüzden oyuncumuza iki yönlü orta saha mevkisini verebiliriz. Şey, oyun tarzını verebiliriz. Daha ideal olacaktır. Ee, bunu verdik. Bir de M C oyuncusuna verebileceğimiz diğer versiyonlarda ise, özel yeteneklerde ise yani bir M C'miz eğer şöyle yaparsak bunları, bir M C'miz burada, diğeri burada. Bir M C'mize D M C verdik, diğerine A M C verdik diyelim. Buna D M C verdik, buna A M C verdik. İkili mevkilendirme yeterli artık. Ve daha sonrasında özel yeteneklerde ise birine oyun kurucu verebiliriz, diğerine top sürücü verebiliriz. Ki bence şöyle tam tersi olsa daha iyi olacak gibi. Çünkü D M C'den daha rahat oyun kuruluyor.
bence. A M C kısmında ise top sürücü. Bir oyuncumuzun orta saha böyle, biri böyle. Eğer e, mevkilendirme çeşitlendirmesine gidersek mesela, yani bir D C verdik diyelim bu D M C'mize. Eğer ikinci bir özel yetenek vermemiz gerektiğinde bence güçlü defans olabilir veya top kesici de olabilir. Bence bu, bu özel sponsordan verilebilir. Aynı şekilde M C S, A M C'de ise S T verirsek de bu sefer her iki hücum, çok yönlü hücum oyuncusu tercih edilebilir özel yeteneklerde. Özel yetenek verilmeyecekse de e, birebir golcü olabilir ama gizli gol forvet daha bir kaleciyle baş başa kalacaktır. Birebir kalacaktır. O yüzden gizli forvette değerlendirebiliriz. M C, D M C'de ise eğer ikinci bir forvette pozisyonda ise güçlü defans, buna değinmiştik zaten. Özel yetenekler kullanacaksak oyun durdurucu veya çok yönlü hücum oyuncusu özel yetenek olarak kullanabiliriz. Bir M C oyuncusunun tamamen nelere dikkat edildiğine dair ben genelde çift M C, çift A M C, çift M C kullanıyorum pardon. Ve çift M C'de genelde bu şekilde biri defansif olmalı, defansa yönelik olmalı ve diğeri de tamamen hücuma yönelik olmalı ki oyunun içerisinde ona göre dalgalanabilsin. Benim M C oyuncusunda belirlediğim öne çıkan özellikler bu şekildeydi. Siz bir M C oyuncunuzda nelere dikkat ediyorsunuz? Yorumlarda yazın lütfen. Beraber fikir birliğine varmış oluruz. Her menajerin kendi görüşü var. Bunlar benim kendi görüşümdü. Sizin de görüşlerinizi merak ediyorum açıkçası. İçerik hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yeni videolardan ilk haberdar olmak isterseniz bildirim zilini açabilirsiniz. Katıl ve teşekkür butonlarını değerlendirebilirsiniz. Discord kanalımızdan birebir sohbet edebiliriz. Herkese keyifli oyunlar, iyi eğlenceler arkadaşlar.